İsrail'in Gazze'deki soykırımına karşı küresel mücadelenin öncülerinden Güney Afrika'dayız. Bu sokaklar yaklaşık 30 yıl önce bugün İsrail'dekine çok benzer bir apartheid rejiminin çöküşüne tanıklık etti. Güney Afrikalılar için Filistin meselesi bugün uzak bir dayanışma değil, geçmişte tanıdık bir mücadele olarak duruyor. Onlar için Filistin'e destek vermek bir başka apartheid rejime karşı verilen tarihsel bir sorumluluk niteliğinde. Güney Afrika'da apartheid rejime karşı verilen mücadele örneği İsrail'in soykırıma varan adımlarını durdurmak için insanlığa güçlü bir hatırlatıcı mesaj sunuyor. Apartheid kelimesi Afrikaans dilinde ayrılık anlamına geliyor. Apartheid rejimi ise bir grubun ırkçılık temelinde diğer gruplar üzerinde sosyal, ekonomik ve siyasi hakimiyet kurmak için ayrımcılığı kurumsallaştırdığı sistemi tanımlıyor. Güney Afrika'da apartheid rejimi İsrail Devleti ile aynı yıl 1948'de kuruldu. Rejim siyahi çoğunluğu ekonomik, sosyal ve siyasi hayattan dışlayarak onları kendi ülkelerinde sistematik baskının hedefi haline getirdi. Ekonomik çıkarlar ve soğuk savaş dengeleri nedeniyle batılı ülkeler uzun bir süre bu duruma seyirci kaldı. 1960'lara gelindiğinde Nelson Mandela'nın öncülük ettiği direniş hareketi yükselirken rejimin baskı ve şiddeti artık katliam boyutuna ulaştı. Birleşmiş Milletler apartheid uygulamalarını 1962'de insan haklarına aykırı ilan etti. Ertesi yıl Güvenlik Konseyi silah ambargosu tavsiye kararı aldı. Aynı dönemde Mandela ve direniş hareketinin liderleri tutuklanarak ömür boyu hapse mahkum edildi. Mandela 27 yıl sürecek bu mahkumiyetinde dünya genelinde ve apartheid karşıtı mücadelenin sembolizmi haline geldi. 1970'lerde birçok ülke Güney Afrika ile diplomatik ilişkilerini dondurdu. 1973'te Birleşmiş Milletler apartheid'ı insanlığa karşı suç olarak tanımladı. Ertesi yıl ise ülkenin üyeliği askıya alındı. 1976'da Johannesburg'un Sovyet Obanlüyesi'nde 170'ten fazla siyahi öğrencinin öldürülmesi küresel dayanışmanın dönüm noktası oldu. Aynı yıl FIFA Güney Afrika'yı turnuvalardan men etti. 1977'de ise BM zorunlu silah ambargosu kararı aldı. 1980'lere gelindiğinde apartheid rejimi içeride direnişle dışarıda ise izolasyonla karşı karşıyaydı. Dünya genelinde üniversiteler, sendikalar ve şirketler Güney Afrika'ya karşı boykot çağrıları yaptı. 1985'te uluslararası bankalar kredi sağlamayı durdurdu. İngiltere'de Thatcher hükümeti isteksizce de olsa yeni yatırım ve kredileri durdurmak zorunda kaldı. ABD kongresi ise Başkan Reagan'a rağmen kapsamlı yaptırım yasasını kabul etti. Ülkede işsizlik arttı, enflasyon yükseldi, üretim durdu, ekonomi çökme noktasına geldi. Rejimi asıl sarsan işte bu uluslararası ekonomik baskının ağırlığı oldu. Bu durum beyaz nüfusunda rejimi olan desteğini giderek zayıflattı sanatçılardan siyasetçilere dünya genelinde milyonlarca insan Mandela'ya özgürlük çağrılarıyla sokaklara döküldü rejim baskılara daha fazla direnemedi ve nihayetinde 1990'da Nelson Mandela serbest bırakıldı apartheid yasaları kaldırıldı siyasi partiler üzerinde yasaklar sona erdi sürgündeki muhalifler ülkeye döndü reformlara karşı çıkan kesimlerin direnişi ve şiddet olaylarına rağmen Mandela uzlaşmadan asla vazgeçmedi 1994'te yapılan ilk demokratik seçimlerde Mandela Cumhurbaşkanı seçildi ve apartheid rejimi resmen sona erdi. Aradan geçen 30 yıla rağmen apartheid travmasının izleri hala hissediliyor. Yine de Güney Afrika bugün kıtanın en ileri demokrasilerinden biri olma özelliği taşıyor. Mandela'nın sözleri bu topraklarda yankılanmaya devam ediyor. Filistin halkı özgürlüğünü kazanmadan bizim özgürlüğümüz tamamlanmış sayılmaz. Güney Afrika'nın hikayesi dayanışma ve mücadelenin zulme son verebileceğini insanlığa bir kez daha hatırlatıyor.